Merhaba sevgili yay burçları, yükselen ve ay burcu yay olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Haziran ayında sizleri neler bekliyor olabilir? Hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Evet. Yay burçları için ilk kartımız neymiş? Evet, bir şeylerin başlangıcı, yeni bir doğum geliyor sevgili yaylar. Hemen şöyle bir karıştıralım. Yeni bir proje olabilir, yeni bir hayat olabilir. Bir yenilik geliyor. Bir şeylerin ilk adımı gibi düşün bunu. Hayata geliyor, dünyaya geliyor sanki. Yay burcu, ay çok güzel. Büyük arkana savaş arabası, kılıç altılısı. Sen sanki bir yerden bir yere gidiyorsun Haziran ayında. Senin bir yolculuğun var. Bu tabii ki genel itibariyle bir hayat yolculuğunu da bize anlatabilir. Bu yolculuk senin için çok önemli. Tam sana göre, tam senin kalemin. Büyük arkana denge kartı senin biliyorsun. Bir süreden beri sabrettiğin, beklediğin, umduğun bir yolculuk olabilir bu. Ya da dediğim gibi hayatta bir noktadan bir noktaya varabilmekle ilgili bir e, beklentinle ilgili olabilir sevgili yaylar. Bununla ilgili önümüzdeki günlerde sanki o araba yola çıkıyor gibi gözüküyor ve sen onun doğumu tabiri caizse böyle bir şeyin, bunun bir proje olduğunu düşün. O doğum gerçekleşiyor ve sen hedefe doğru sanki ilerliyorsun ve açıkçası işte bu bir yolculuk mu, bir seyahat mi, turistik bir seyahat mi, gerçek anlamda bir yere taşı, bir yerden taşınmak mı, hayatınla ilgili büyük bir adım mı, ne olursa olsun sen burada git, istediğin yere sanki varacaksın. Savaş arabası boş dönmez. Seni çok tatmin edecek sanki bir yolculuk olacak gibi, bir, e, bir hayat yolculuğu olacak gibi gözüküyor sevgili yaylar. Bu arada yedi ve on dört sayıları da önemli. İki büyük arkanamız var. Ee, kart seçelim. Ee, kılıç altılısını alıyorum arkadaşlar. Tılsım yaveri kartı. Yani bu sanki örnek veriyorum bir proje varmış da kafanda bir türlü hani somutlaşmamış. Şimdi işte önümüzdeki günlerde somutlaşıyor. İşte bununla ilgili artık hani beklemiş beklemiş artık diyorsun ki bunu daha fazla bekletmenin bir manası yok. Artık bununla ilgili bir şeyler yapmak lazım cancağızım diyorsun ve bu doğum gerçekleşiyor. Beklediğin zaman artık geliyor gibi gözüküyor sevgili yaylar. Ve dediğim gibi burada o neyse artık bu konu onunla ilgili hedeflerine ulaşacağını düşünüyorum. Özellikle Haziran ayı ile birlikte. İkinci sıraya bakalım.
Burada sanki seni çok cezbeden bir şey var sevgili yay burçları. Bu şeyi gerçekten istiyorsun. Ee, ama seni kendine doğru çekiyor. Bir yandan da ama sanki uzak durman, durman gerektiğini de düşünüyorsun. Böyle bir şey sanki. Yani o yasak elmadan durma, uzak durmak zorunda olmak gibi bunu düşün. Mesela partnerin var, küssünüz, kırgınsınız, e, çok sinirlisin. Mesela sadece bir örnek veriyorum. Ama bir yandan da hani o hala ona doğru çekildiğini hissediyorsun. Ki bu illa partnerlikle ilgili olmak zorunda değil arkadaşlar. Senin için önemli bir şey. Sevdiğin herhangi biriyle ilgili de olabilir bu arada. Ama sanki böyle bir e, sende bir direnç şeyi bırakmayan bir şekilde kendisine doğru çekiyor. Böyle bir enerji. Ve açıkçası önümüzdeki günlerde ben bununla ilgili harekete geçeceğini, yani bu tırnak içerisinde baştan çıkarmaya daha fazla direnemeyeceğini ve bu şeyle ilgili harekete geçmek yönünde karar vereceğini düşünüyorum sevgili e, yay burçları. Şu kılıç beşlisine bir kart alalım. Ay bakar mısın? Büyük Arkana Kader Çarkı kartı ile beraber burada sıkıntılı enerjiler var. Burada belki de senin ego yapmana sebep olacak şeyler var. Burada belki de işte çok istediğin ama bir şekilde uzak durman gerektiğini düşündüğün evet bir durum var. Fakat dediğim gibi sen sanki bu durumun kaderini değiştirmek üzere, yani aradaki mesafeleri, neyse artık bu seni çeken, onunla arandaki mesafeleri kaldırmak üzere kararlı bir şekilde sanki harekete geçiyorsun. Ve bu kararlı şekilde harekete geçmenle açıkçası buradan bir kazanımın olacak sevgili yay burçları. Yani şöyle düşün, ya mesela aa işte gururumu yerlere attım, hiç de bir şey olmadı değil de hani gururumu yere attım ama en azından elde ettim. Hani böyle bir şey olacak sanki. Anlatabildim mi arkadaşlar? Evet direnemiyorsun. Evet kendine doğru seni çekiyor. Ee, ama hani en azından şöyle söyleyebilirim. Buradan zarar görecek gibi değilsin ya da buradan elin boş dönecek gibi değilsin sevgili yaylar. Bu illaki hani ilişkiler konusu olmak zorunda değil. Senin için çok önemli bir şey. Ee, belki çok tehlikeli bir şey ama bir yandan da seni çok cezbeden bir şey. Ortamda çok rakibin olduğu bir ortam. Ondan sonra belki de ne bileyim işte tartışmalı bir ortam, rakiplerin olduğu bir enerji. Ama sen diyorsun ki yok arkadaş diyorsun, ben bu şeye doğru çekiliyorum. Tamam mı? Bu beni kendine çekiyor diyorsun. Ve önümüzdeki günlerde o cazibenin peşinden koşma yönünde kararlar alıyorsun. Ve tekrar diyorum, bu durumu her neyle ya da her kimle yaşarsan yaşa, buradan Lehine sonuçlar elde edeceğin şanslı bir süreç seni bekliyor gibi gözüküyor Haziran ayında sevgili yaylar. Elin boş dönmeyeceksin. Öyle bir enerji var gibi. Hemen gelelim üçüncü sıraya. Tılsım üçlüsü, kupa üçlüsü, Büyük Arkana Dünya. Ben burada şey düşünüyorum. Üç sayısı önemli bu arada sevgili yaylar. Önümüzdeki günlerde bazı çevrelerini değiştireceksin sen. Yani bunlar gerçekten arkadaşların olabilir, iş çevren olabilir, akrabalardan biraz uzaklaşayım diyebilirsin. Sanki böyle bir yeniliğe doğru yaşadığın bak semt, muhit, buralardan kendini uzaklaştırabilirsin. Sanki bir, bir durumdan, bir üçten kendini izole edip başka bir üçe doğru gidiyorsun sen sanki. Yeniliğe doğru, yeni sayfalara, yeni döngülere doğru ilerliyorsun arkadaşlar. Hatta şöyle düşün, şehirde yaşıyorsundur, köye taşınmaya karar verirsin. Böyle dahi olabilir. Kendini dediğim gibi bir üçten izole edip başka bir üçe doğru, yeni bir üçe doğru ilerleyeceğin bir dönem olacak gibi gözüküyor Haziran ayı sevgili yay burçları. <clears throat> Ay affedersiniz. Hemen bir kart alalım. <clears throat> Ay Allah Allah, Büyük Arkan Dünyayı alıyorum. Büyük Arkana Aziz. Bu eğitim hayatını değiştirmekle ilgili olabilir. Belli kendi bildiğin kuralların doğrultusunda ilerlemeyi tercih etmekle ilgili olabilir. E, ailenle yaşıyorsan ailenin evinden çıkıp kendinin e, hük- orada hükümdar olduğu bir yere taşınmakla ilgili olabilir. E, bu, böyle bir şey var sanki. Hatta kiminiz belki de şu anda nereye gittiği belli olmayan bir ilişki, belki de bak şöyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Nereye gittiği belli olmayan bir ilişkinden ayrılıp daha ciddi bir ilişkiye doğru bile e, açıkçası akabilirsin. Her halükarda sanki burada ya eğitim ya evlilik hayatı ama genel itibariyle sanki e, sana uygun kuralların olduğu bir şeye doğru sanki ilerleyeceğin, dediğim gibi belli ortaklıkları, işbirliklerini, arkadaş çevresini vesaireyi geride bırakıp onlardan kendini izole edip yeniye doğru gideceğin sanki bir süreç olacak Haziran ayı sevgili yaylar. Şu karta bir kart daha alacağım ben.
Büyük Arkana Budala. Bak. Diyorsun ki ben bunu deneyeceğim. Ben bu riski göze alacağım. Böyle bir enerji. Hatta belki de bildiklerinden vazgeçip bunu deneyeceksin. Alışkanlıklarından vazgeçeceksin. Şey gibi düşün. üç senedir, dört senelik bir bölüm olan bir üniversitede üç senedir okuyorsun, tamam mı? Senin için bu bir aziz, tamam mı? Ama birdenbire diyorsun ki ben bölüm değiştireceğim. Buna benzer bir enerji arkadaşlar. Dediğim gibi yeni keşiflere, yeniliğe doğru ilerliyorsun. İstersen bu dediğim gibi yaşadığın semt dahi olsa bir değişikliğe gidiyorsun e, sevgili yaylar. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Kılıç ası, kılıç yedilisi, kılıç yaveri. Şimdi burada örnek vereceğim arkadaşlar. Teoride istediğin ama pratiğe dökemediğin bir şey var sanki. Bir takım korkulardan olabilir, bir basiretimiz bağlanır zaman zaman, öyle bir enerji olabilir. Hem bir yandan seni çok merak ettiriyor, cezbediyor, araştırıyorsun vesaire ama sadece pratikte kalıyor, eyleme geçmiyor gibi düşünebilirsin. Hemen şu kılıç yedilisine bir kart alalım. Evet bak bununla ilgili artık bu durum her neyle ilgiliyse bunu pratiğe dökmekle ilgili yepyeni bir başlangıca doğru gidiyorsun. Bu bir proje olabilir, bu bir hayal olabilir, bir süredir düşündüğün bir durum olabilir ama cesaret edemediğin dediğim gibi bir durum olabilir sevgili yaylar. Merakın ama çok cezbediyor, araştırıyorsun, ediyorsun. Acaba atıyorum işte karavan almak istiyorsun, acaba alanlar memnun mu gibi araştırıyorsun gibi düşün arkadaşlar bunu. İşte önümüzdeki günlerde ne yapıyorsun? Bunu pratiğe dökeceğin, yeni bir başlangıç getireceğin, artık durumun somutlaştığı, artık bu konuyla ilgili inisiyatiflerin alındığı bir süreç olacak gibi gözüküyor sevgili yaylar. Son sıraya bakalım. üç sayısı çok önemli. Büyük Arkana, dünya, ay ay, Değnek Kralı, Değnek kraliçesi, tamam. Bak burada ne var biliyor musun? Şimdi bir kere öncelikle ilişkisi olan arkadaşlarımız için ilişki ya da ilişki adayı olup da ama böyle bir gelgitlerin olduğu, kavgaların olduğu, bir küs, bir barış, böyle bir enerjinin olduğu eğer bir ilişki ya da ilişki adayın varsa bu ilişkiyle ilgili adaptasyon süreci zor da olsa gelebilir gibi gözüküyor. İşte ilişkide dengenin sağlanması, ne bileyim barışmak, uzlaşı, birbirinize açılmak, neyse artık bununla ilgili bir adaptasyon gelebilir. Zor da olsa sevgili e, yay burçları, ama bu bir çaba gerektirecek, onu da söyleyeyim. Adapte olmak, e, dengeye oturtmak zor bir enerji gibi gözüküyor. Ya da bu illa tabii ki hep söylediğimiz gibi ilişkiler bazında o değil. Bir şey çok istiyorsun ama e, şey e, sürekli durumun kendisi dengeni bozacak şekilde gelgitli, ikilemli, nereye gittiği belli değil. Dolayısıyla sen de bu ikilemi ve uyum sürecini sanki yaşıyor gibisin. Anlatabildim mi? Zorluğunu yaşıyor gibisin. Hemen şu e, aya bir kart alacağım. Büyük Arkana ölüm. Bak buradaki o adapte olmakta zorlanmak, üç sayısı önemli arkadaşlar. Gel gitler, ne bileyim işte bir partnerlikse kavuşamama ya da sürekli küs barışın artık uzlaşı, e, adaptasyonun dediğim gibi sağlandığı ya da bir, bir o tam olacak gibiyken olmayan bir işin hallolması ya da şöyle düşün, kendi içinde aynı alt sırada da söylediğim gibi hani sanki sadece proje olarak kalmış da böyle bir adapte tam olarak olamadığın, gelgitler yaşadığın, tam olarak cesaret edemediğin bir enerjiyle ilgili önümüzdeki günlerde pozitif anlamda çok önemli değişimler ve dönüşümler geliyor. Ve bu değişimler arkadaşlar bu gelgitli ya da dediğim gibi bu adaptasyon sorunu olduğu şeye e, adaptasyon getiriyor. Anlatabildim mi? Denge getiriyor. Bak sen bu dengeyi sağlayacaksın. Değnek kralı ve değnek kraliçesi var. Bu durum her neyse e, şeye oturacak. Bir kalıba oturacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. E, ama özellikle ay burada gerçekten zorlayıcı olabilir sevgili e, yay burçları. Ama yani kaçınılmaz bir şekilde buraya artık durumu değiştirecek bir pozitif anlamda değişim geliyor gibi sevgili yaylar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.